Türk Kamu Sen İl Temsilcisi Hilmi Yılmaz, Türkiye İstatistik Kurumu'nun Mart ayına ilişkin açıkladığı enflasyon rakamları üzerinden iktidara seslendi. Açıklanan rakamlara göre yılın ilk 4 ayında TÜFE'nin %13.36'ya ulaştığını ve bu sürede memur maaşlarının %7.36'sının eridiğine dikkat çeken İl Temsilcisi Yılmaz, enflasyon hızı yılbaşında memurlara yapılan zammı ikiye katladı. Bu durum sene sonuna kadar böyle sürerse kamu çalışanlarımız ekonomik olarak ciddi sıkıntı çekecek dedi.
Nisan ayı enflasyon oranı bu ay %3 çıktı. Bu da yıllık enflasyon %37,86 olmasına sebep oldu. Yılın ilk 4 ayında, yani Ocak, Şubat, Mart aylarında tüketici fiyat endeksi toplamda %13,36'ya ulaştı. Bu da memurların cebinden %7,36'nın kaybolmasına sebep oldu. Yani buharlaştı, cebimizden uçup gitti. Bizim talebimiz bunun bir an önce her ay eşel mobil sisteminde zam yapılarak düzeltilmesi talebimizdir. 2025 yılının tamamı için resmi makamlarca beklenen enflasyon %24 olduğu ülkemizde 4 aylık enflasyon rakamları dikkate alındığında TÜFE'nin bir yıl sonunda beklentilerin çok üzerinde gerçekleşmesi görülüyor. Hali hazırda enflasyon hızı yıl başında memurlara yapılan zammı ikiye katlamış durumda. Bütün veriler memur ve emeklilerimizin geçim aziyetinde olduğunu, zor şartlarda geçirdiğini, hayat pahalılığının bu şekilde sürmesi durumunda ise kamu çalışanlarımızın ekonomik olarak ciddi sıkıntı yaşaması büyük bir ihtimal gibi görülmektedir.
Memurlara ek zam yapılmasını, bu zammın da refah payıyla desteklenmesini istediklerini belirten İl Temsilcisi Yılmaz, bu isteğimizden de vazgeçmeyeceğiz. Yetkililer talebimizi dikkate almalıdır diye konuştu.
Son birkaç yılda baktığımızda maaşlardaki erimenin, alım gücündeki düşüşün kronikleştiğini görmekteyiz. Enflasyonu frenlemek için alım gücünü düşürmek ve bu yolla piyasaları soğutmak sosyal devlet ilkesine uygun olmadığını düşünüyoruz. Yalnızca çalışanlar değil, esnaf ve üretici büyük yaralar almaktadır. Halbuki memur ve emekli başta olmak üzere çalışanların alım gücünün yükseltilmesi, piyasalara güven vermesi enflasyon üzerinde mutlak olumlu etkiler yapacaktır. Yükselen enflasyonun acısını emek veren, üreten ve yalnızca emeğiyle geçinmeye çalışan kesimden çıkarmak ne derece doğru olduğunu kamuoyuna görüşüne bırakıyoruz.
Türkiye Kamu-Sen olarak daima şunu ifade ediyor ve enflasyon hedefine bağlı maaş artışlarının ücretler açısından zarar oluşturduğunu, enflasyon kadar artışa zam denilemeyeceğini, bunun yalnızca bir enflasyon güncellemesi olduğunu belirtiyoruz. Kamu çalışanlarının rahat bir nefes almasının piyasaları da rahatlatacağını, bunun için de ek zam ve refah payı verilmesini talebimizi bir kere daha yeniliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama yılı sonlarına doğru önceliğinin ekonomiye vermesini ve alım gücünün bir an önce artırmasını bekliyoruz. Sağlıklı ekonomiyi destekleyen en önemli unsur sağlıklı tüketimdir. Kamu çalışanlarının artık zorunlu harcamalar için bile tüketim yapacak gücü kalmamıştır. Yetkililer bu duruma mutlak suretle bir an önce çözüm bulmalı, çözüm üretmeli ve taleplerimizi dikkate almalıdır.